Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Bültenimize bir yatırım haberiyle başlıyoruz. Kullanıcıların hedeflerine ve risk tercihlerine göre modellenmiş portföylere yatırım yapmalarını sağlayan yerli yatırım uygulaması Yancep, üç yüz elli bin dolar yatırım aldı. Geçtiğimiz yıl Ege Ertez ve Hilmi Kaya tarafından kurulan girişim, Aralık ayında B T M'nin Sahne X-Large etkinliğinde yer almıştı. Girişimcilerimizi tebrik ediyoruz. İkinci haberimiz yeni nesil girişimci geliştirme programı ile ilgili. on dört on yedi yaş arasındaki genç girişimcilere yönelik olan programın başvuruları on yedi Nisan tarihine kadar uzatıldı. Değerlendirmeler sonucunda belirlenen genç girişimciler Teknopark kamplarına katılım, yatırımcı ve mentor görüşmeleri, şirketler ve girişimlerle buluşma imkanı, atölye çalışmaları ve eğitimler gibi faaliyetleri barındıran süreçte yer almaya hak kazanacak. Detaylı bilgi ve başvuru için b t m nokta istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Son haberimiz haftanın eğitimleri hakkında. İlk olarak Yaratıcı Düşünce Atölyesi'nde bireysel atölye ve yaratıcılığın bileşenlerini öğrenen girişimciler, sosyal medya eğitiminde ise Instagram ve içerik yönetimi ve sosyal medya stratejisi gibi konuları öğrendiler. Girişimciler haftanın son eğitimi olan profesyonel imaj yönetimi eğitiminde kişisel imaj yönetimi ve etki yaratmanın unsurları gibi konular hakkında ipuçları alarak haftayı tamamladılar. Hafta yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.